Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsetmek isterim ki sınavıma son bir hafta kaldı. KPSS sınavı boyunca gerçekten buradaki bu kanalı aksattım. Çünkü DLS'ye zaman ayırarak oyun oynamak gerçekten biraz daha zor. Neden zor? Coins kasmak zor. Çok fazla zamanınızın gitmesi lazım. Ben KPSS sürecindeyken bunu çok yapamadım. Ama artık sınava son bir hafta kaldı. Bir hafta için güzel desteklerinizi, güzel dileklerinizi bekliyorum. Ve arkadaşlar aynı zamanda kanalıma abone olup videolara like atarsanız da gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Bu süreçte bizi yalnız bırakmayanlara teşekkür ederim ama gerçekten <laughs> bazı videolarımızdan sıkılan, yani sıkılmanız gerçekten normal arkadaşlar. Buna çok bir şey demek istemiyorum ama farklı şeyler atacağım. Söz veriyorum size, istediğiniz farklı içerikleri atacağımı söyleyeyim. Sizler bu turnuvada ne yaptınız? Ve arkadaşlar F1 Mobile Racing'in bir tane bölümünü çekmiştim ve çok hoşuma gitmişti benim. Yani ben oynarken de keyif alıyorum. Sizce günde 2 video şeklinde sabah DLS veya işte farklı oyun ki muhtemelen salı günü şey gelecek. Yani yarınki videomuz ne olacak bizim? Yarınki videomuz herhalde Fenerbahçe Dinamo Kiev maçı olacak, çok emin değilim ama bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen ama lütfen yorum yapmayı unutmayın. Bak gene internetim gitti. Abi ben neden videoya geçerken internet gidiyor? Bu şaka mı ya? Vallahi bu şaka mı ya? Çok saçma arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok yani, gerçekten böyle bir şey yok. Bak abi. Ya ile ya Rabbi. Abi inanın kafayı yemek üzereyim. Bak videodan önce var ya hiçbir problem yok. Size yemin ederim hiçbir problem yok. Allah Allah. Allah Allah. Bak abi böyle bir şey yok. Şimdi ben uçak modunu alıyorum abi. Herhalde böyle bir şey yapacağım. Bilmiyorum, internet geldi galiba. Ya bir çubuk ne abi, Allah rızası için bir çubuk ne? Yani bir çubuk için mi oynuyorum ben bunu? Niye böyle bir şey oluyor anlamış değilim ki arkadaşlar. Ya gerçekten ben anlamış değilim. <laughs> Abi vallahi ağlayacağım ya artık. Yemin ederim artık ağlayacağım ya. Ben şurayı komple kapatıyorum abi. Komple kapatıyorum. Uçak modu. O maç artık yenik saysın. Yapacak çok fazla bir şey yok. İnternetim sıkıntı. İnternetim çok sıkıntı. Bak 4.5G'ye bağladım güya. Güya 4.5G'ye bağladım. Hadi bakalım. Hadi abi artık atacaksan at. Vallahi var ya. Ne kadar sinir bozucu bir durum ya arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Yani bir değil bu, iki değil, üç değil. Sürekli aynı problemden ötürü muzdaripim. Yaremchuk, Nunes. Bu arada burada nasıl şey yok? Çok merak ediyorum. Seferovic nasıl yok? Başarılar kankam.
Acaba Sefori abi mahallede hep çocuk sesi geliyor ya şansıma. İlk maçımızı kaybettik ama bence ikinci maçta toplayacağız ve güzel bir galibiyet alacağız. Dani Alves'e doğru Dembele. Osman'a Dembele. Çok iyi kesti. Penaltı kırmızı. Penaltı kırmızı. Almeida ya. Bir de sarı kart ne ya? En iyi oyuncum sakatlandı. Abi sen şaka mısın ya? Abi sen şaka mısın ya? Çok güzel penaltı attık ama arkadaşlar bakın. En iyi oyuncularımdan biri sakatlandı. Mecburen Traore'yi oyuna alacağım. Osman'a Dembele. Yani maçın başında golü attık ama hani üzüldüm. Kankam kurban olayım işaret işaret atma. Zaten maçın başında adamını sakatladın. Yani yaptığın iş mi be kankam? Traore. Abim çocuk sesi var ya artık. Artık bir sus abim, kurban olayım. Kurbanın olayım. Ansu Fati. Busquets. Aubameyang. Abi rahat bir galibiyet alacağımı düşünüyorum ama emin de değilim. Vertonghen ne ara Benfica'ya gitti inanın bilmiyorum ben. Daha dün, bu arada şu pencereyi kapatacağım abi. İnanılmaz derece çocuk. Komşumuzun çocuğu abi bayağı ağlıyor. Ses size geliyor mu bilmiyorum ama. Abi golü yemezse ki. Şöyle kapatayım abi camı. Yani şu an biraz daha iyi. Yani ses gelirse de en azından size gelmemiş olur arkadaşlar. Ansu Fati çok güzel yere. Traore indirebilecek mi? Gel abi Traore gel. Rafa. Lenglet. Güzel top bizde. Sergio Roberto. 4-4-2 oynuyor. Kankam sen topu kaybettiğin noktada arkadaşlar dikkat edin. Sürekli ayağa kaymaya çalışıyor. Traore. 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 Çok güzel. Abi Aubameyang. Şansım yok ki. İnanın şansım yok. Yaremchuk. Ansu Fati'ye doğru. Fati tehlikeli. Fati. Aubameyang 2. Güle güle kanka. Güle güle gitmen lazım ama. Gerçekten gitmen lazım yani. Vlachodimos. İsme bak. Tüm oyuncularımı sakatlamaya çalışıyor bu birader. Top benim ayağıma geldiği noktada galiba bunu yapacak. Grimaldo sol kanata oynadı. Rafa'ya. Rafa Silva. Pique. Tehlikeli Lenglet. Dani Alves. Şimdi Ansu Fati'ye doğru. Ansu Fati. Aubameyang. Bir sarı karta. Vertonghen'e bu sefer sarı kartı vermiş oldu. Tamam kanka işaret işaret atma kurban olayım. Zaten ne yaptığını ben de anlamadım. Sürekli oyuncularımı sakatlamaya çalışıyorsun. Dani Alves. Yani sarı kartı olduğu için galiba bir şey yapmadı ama.
Hayda kanka amaç ne? Lenglet. İlk yarı 2-0. Faslı rakibime karşı üstün oyun, rakibim hiç gelmiyor. Sürekli ayağımı böyle yerden kesiyor benim. İlginç maç. Ama kazanacağımı düşünüyorum ya. Kazanırım, son maçı da aldık mı mis gibi kupamızı alırız abi. İlerleyen günlerde bir şeyler yaparız artık. Lenglet. Abi zaten ben bunu var ya bilerek böyle paslasa paslasa oynayacağım. Çocuk artık sarı kart mı yemek istiyor? Ne yapmak istiyorsa yapsın abi. Nasıl penaltı? Ya bunun penaltıyla alakası ne ya? Kurban olayım ya. Ya bunun penaltıyla alakası ne? Darwin Núñez. Yemin ederim çok saçma penaltı. Roberto. İlginç. Çok ilginç. Kaçırdın abi. Çok güzel. Traore yetişirsin ama hani nereye yetişiyorsun? İyi yere. Serbest vuruş bir şey var, kurban olayım. Traore bomboş. Aubameyang. Abi 2-1'lik üstünlüğümüz var ama rakip bir türlü bize o şansları vermiyor. Sergio Roberto. Biraderim iyi kesersin. Busquets. Gene korner. Denemeye devam. Şimdi Dani Alves. Biraz arkaya gidecek top. Roberto indir abi. Traore. Busquets 3-1. Sergio Busquets. Artık atması gerekiyordu ve golü attık 3-1 rahat. Gayet güzel. Gayet sakin. Braithwaite'i oyuna alacağım abi. Tabii adam çıkmazsa oyundan. Yo, yapamıyor muyum? Kaç tane oyuncu değiştirdim la ben? Depay oynasın ya. Memphis Depay. Ya kazandık ama rakip gerçekten çok tuhaf ya. İnanılmaz tuhaf. Ya evet, burada Adel Taarabt. Abi ben anlamadım. Seferovic oyunda var mı yok mu? Weigl. Sergio Roberto iyi yere. Fatih. Memphis Depay yetişemedi. Kaleci Vlach Hodimos. <laughs> Artık isme bak. Ya Remçuk rahat bizde. Serginho Dest. Kırmızı yiyecek bu çocuk ya, net söyleyeyim. Depay. Abi çok güzel yere oynadık. Dolaş etrafımda kanka.
Ansu Fati. Serginho Dest. Bir penaltı daha mı? Evet. Rakip. Kanka gıcıklık istediğin kadar yap. Yani yapacak bir şey yok. Oyuncularımı sakatlıyorsun. Çok rahat ve bir tane kırmızı kart. Sonunda Grimaldo sarı kart. Kaleciyi de çıkart abi. Kaleciyi de çıkart. Pique! Kalmadı. Neler deniyoruz neler. Evet. Traore. Pique ve Torres. Denemeler iyi ancak sonuç almak pek de mümkün değil. Abi bir şey diyeyim mi? Yani çocuk bildiğin saldı bıraktı oyunu ya. Serginho Dest. Busquets olmadı. Bir şut. Kaleci Ter Stegen de koştu ama bir türlü sonuç elde edemedik. Evet, rahat bir galibiyet. 3-1. Rakip hiç varlık gösteremedi. Kurban olayım yeter artık yeter. Benim de kaçırdığım pozisyonlara bak, şaka gibi. <laughs> Bu kadar tuhaf bir rakiple oynamayı da beklemiyordum. Adama Traore maçın adamı. Çok üstün oynadık ya. Şimdi diğer maça geçelim abi. De nasıl oynayacağız? Traore bu maç çok iyiydi de. Depay oynatacağım ya. Evet, seni oynatacağım. Alba'yı oynatacağım. Bekliyorlar. Braithwaite'i oynatmayı istiyorum bu maç. Luke de Jong kalsın. Seni oynatayım. Seni kanada oynatayım. Belki bu maç göbeğe alsaydım daha iyiydi ya Busquets'i. Şöyle sanki biraz daha teknik olacakmış gibi duruyor. Bu maçı kazanırız. Bir tane ajanımızı da mis gibi alırız abi. Evet, Barcelona vs Paris Saint-Germain. Hadi bakalım. Hazem'i de yenmek istiyorum. Braithwaite'la forvetimle yenebilir miyim bilmiyorum ama açıkçası şansımı deneyeceğim. Jordi Alba'ya doğru. Alba'dan çok güzel. Memphis Depay. Harika gönderdik Torres'e. Torres'ten Dani Alves'e. Çok güzel Braithwaite'e. Bir korner ve ilk gol.
Dani Alves. Busquets. Bir şut ve gol mü? Hayır, hayır, hayır. Torres bunu nasıl kaçırsın Torres? Torres sen bunu nasıl kaçırsın? Aklım almıyor bu pozisyon için. Danilo Pereira yapma. Ve ilk sarı kart Sergio Busquets. Orta alanda sarı kart görmek sıkıntılı abi. Tehlikeli, çok tehlikeli. Di Maria. Angel Di Maria rahat. Şimdi bu kontra golü getirebilir bize. Braithwaite. Torres. Memphis Depay'a doğru. Depay'dan Torres'e doğru. Torres. Torres. Torres kaçırdı ama bunu kaçırmayı da beklemiyorduk. Ferran Torres. O kadar hızlı kontraya çıktık ki resmen rakiple dalga geçtik. Ay, inşallah iki yersin ve oyundan çıkarsın. Marquinhos. Nuno Mendes. Kanka bunlar işe yaramıyor. Bu oynadığın uzun toplar inan işe yaramıyor. Ay tehlikeli. Braithwaite. Abi yap. Düzgün bir şekilde oynar mısın? Güzel. Gerard Pique. Torres. Bir korner ve ikinci gol. Evet net söylüyorum kanka. Bir korner ve ikinci gol. Ya ben söylersem iki gelir kanka. Nereye atarsam iki gelir. Kale ağzındayım. İkinci golü de çok rahat şekilde buldum. Yani resmen şu an Paris'i ezi ezi yeniyorum. Nuno Mendes tehlikeli. Evet tehlikeli ama nereye tehlikeli? Çok güzel. Bir anda oyunun yönünü değiştireceğim şimdi. Mükemmel yere. Mükemmel yere. Geldi geldi, gol geldi. Braithwaite. Resmen işi şova döktük. Braithwaite. Verratti. Danilo Pereira. Lenglet. Tehlikeli Pereira. Ya bu adamın şutu çok kötü. Bu adam nasıl gol atabilir? Ya harbi diyorum, bu adam nasıl gol atabilir? Biri bana bunu açıklasın. 3-1. Ya rakip de sahada yok arkadaşlar. İnanın sahada yok. Yani hatamdan golü yedim. Hadi paşam. Bizi bekletme. Kazandık arkadaşlar ya kupayı. Yani ötesi yok. Kazandık yani, buralar aslında artık vermenin de pek mantığı yok.
Mauricio Icardi şimdi Dani Alves'e doğru. Dani Alves'ten Gerard Pique'ye doğru. Pique'den Dani Alves'e. Dani Alves. Çok rahat şekilde kazanacağımı düşünüyorum da gene de ne olur ne olmaz. Çok güzel. Memphis Depay'a doğru. Memphis Depay gole gidiyor. Memphis Depay. Memphis Depay. Nasıl kaçar bu? Frenkie de Jong bu nasıl kaçar? Marquinhos. Kankam okey de yani. O attığın yer alakasız gibi ya kankam. Çok üstün oynuyorum zaten. Oyunun yönünü istediğim gibi çeviriyorum. Harika Memphis Depay. O olmaz ama bu olur. İyi kestik olmadı. Tekrardan Jordi Alba'ya doğru. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Yani içeriye kadar girebildik. Karşılayan yoktu. Hazem günaydın kankam. Daha yeni mi farkına vardın maçı kazanamayacağının? Arkadaşlar kazanmayı başardık. Umarım güzel bir sonuç sizler de elde etmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.